Sayıları her geçen gün artan L P G'li araçlara yönelik denetimlerin kapsamını genişleten Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı, araç muayene istasyonları tarafından da verilecek sızdırmazlık raporunun şartlarını ağırlaştırıyor. Bakanlığın üzerinde çalıştığı usul ve esasların ardından beş dakikada sızdırmazlık raporu alma dönemi kapanacak. bir Ocak iki bin on üç tarihinden itibaren Makine Mühendisleri Odası, üniversiteler, TÜVTÜRK ve yetkilendirilmiş kuruluşlara uzman ekipler gönderilecek. Öncelikli olarak raporun verilebilmesi için ihtiyaç duyulan mühendis ve teknik ekipmanların yeterli olup olmadığına bakılacak. Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı ile Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanlığı'nın ortaklaşa yürüttüğü çalışmayla L P G'li araçlar teknik muayene öncesi gereken sızdırmazlık raporunu birçok noktadan alabilecek. Bu alanda T S E gibi kuruluşlardan belgesini almış, teknik ve donanım yönüyle mühendislik açısından yeterli işletmeler bakanlığa başvuracak. Bakanlık teknik personeli tarafından yapılan inceleme ve denetimlerin ardından yetkilendirme yapılacak. Protokol kapsamında yetkilendirilen kuruluşlar gaz sızdırmazlık raporu verebilecek. Maliye Bakanlığı'nın yüksek vergisi sebebiyle dünya geneline göre pahalı olan benzin fiyatları Türkiye'de L P G'li olan araç sayısındaki artışı tetikledi. iki bin dört yılında sekiz yüz on sekiz bin yüz yirmi yedi olan L P G'li araç sayısı bu yılın Mart ayı sonu itibariyle üç virgül dört milyona kadar çıktı.